Dendiği zaman organik üretimde çok zor bir üretim tarzıdır e, hayvancılık. Ya, yani çok meşakkatli ve çok büyük bedeller ödeyerek üretim yaptığınız bir konudur. Bizim üretimimiz zaman zaman yarıya düştüğü zamanlar oldu. Yani işte on birim üretiyorsak o organiğe geçerken işte ya, yani beş birimlere düştük. Çok büyük bedeller ödedik ve ondan sonra da bugünlere geldik. Tabii en azından bilgi birikimi açısından son derece önemli bilgi birikimlerimiz var. Elimizden geldiğince çevreye, bu, bu işi yapmak isteyen insanlara bu bilgi birikimlerimizden de faydalandırıyoruz. Bitki, çünkü hayvancılığa geç, e, geçebilmeniz için öncelikle bitkisel üretimde bu e, bilgi altyapısını oluşturmak zorundasınız ve bitkisel üretiminizi de organik yapmak.
Yani organik tarımla hayvancının bir de ilişkisi var yani sonuçta.
E, e, yani bit, ya bitkisel or, e, organik bitkisel üretim yapmadan hayvancılığa geçemezsiniz zaten.
Evet.
Öncelikle hayvanınızın yiyeceği ürünleri mutlak surette organik üretmek zorundasınız. Bu geçişi tamamlamak zorundasınız. Hayvanlarınıza her şeyi organik yedirmek zorundasınız.
O zaman sütünüzü de organik alacaksınız.
Elbette. Tabii.
O zaman e, tabii hayvanın atık dışkısından da e, sulama yapacaksınız, gübre yapacaksınız değil mi?
Elbette.
Yani bu iş entegre bir e, kapalı devre bir döngüsü olan bir iş diye düşünüyorum.
E, elbette. Tabii. Evet, tabii işte tabii işte öyle kapalı bir modele dönüyorsunuz zaten.
Evet.
O öyle kapalı bir modele dönmeden zaten geçebilmeniz de mümkün mümkün değil.
Entegre yapmanız mümkün değil. Şimdi tabii ben e, organik tarımı biraz ele alalım diye not almıştım buraya.
Hı hı.
E, ben de sizin tesisinize e, gelmiştim bir gün, ziyarette bulunmuştum. Hatta orada hayvan gübreleriyle ilgili biraz sağ olun beni de gezdirmiştiniz.
Hı hı.
E, ben hatta oraya şey için gelmiştim. O biyogaz, biyo, biyobenzin, biyogazla ilgili gelmiştim hatırlarsanız.
Hı hı. Hı
Siz de onunla ilgili biyoyakıt üretiyordunuz maliyetleri <laughs> düşürmek adına.
hı.
Onu gezmek için gelmiştim. E, bu organik tarımla da herkes konuşuyor Türkiye'de, dünyada.
Hı hı.
Tabii önemli olan markette marka olmadığın zaman kıymeti yok. Yani burada en önemli ince iş, bir üretim yaptınız, bunu rafa koydunuz. El üç liraya satarken siz on liraya satamıyorsanız adını ne koyarsanız koyun. Yani bunun önemli olan marketteki boyutu önemli. Ee, birkaç kardeşim, geçen Mehmet Uğur diye eski rahmetli Ziya Uğur'un oğlu bana ziyarete geldi.
Hı hı.
Yani çok da deneyimli bir kardeşimiz. Ee, bu konuda da market boyutuna kadar, pazar boyutuna kadar, pazarcı diye bir site bile açmış. Ama tabii önemli olan markette en nihayetinde bedel ödeyip birileri satın alması boyutu çok önemli. Yani bu konuda biraz Aydın'da işte esas örgütlüğü bu anlamda bir marka yaratıp e, sizin gibi de ciddi müesseseler oluşturulduğunda e, mesela ben sizin süt ürünlerinizin organik nereden alırım?
Mesela ben sizin e, organik ürettiğiniz sebzeleri nereden alacağım? Şimdi siz bu işi yapıyorsunuz. Ama Aydın'daki yerel tüketici, e, çiftçiler e, anonim şirketinin ürünlerini, organik ürünlerini alabiliyor mu? Alıyor mu şu anda?
Hiçbir yerden alamayacaksınız.
Neden?
<laughs> Yani <laughs> hayır.
Eve mi götürecek? Hep kendin mi yiyeceksin? <laughs>
Şimdi maalesef aslında çok önemli bir konuya girdik.
Evet.
Yani çünkü organik üretim Aydın için önemli bir organik tarım Aydın için önemli potansiyellerden bir tanesidir. Görüntü itibariyle böyledir.
Yani.
Ve de eninde sonunda bu potansiyel gerçekleşecektir yalnız.
Evet.
Fakat bunu e, potansiyelin gerçekleşebilmesi için markadan ziyade tüketicinin bu konuda bilinçlendirilmesi lazım. Yani tüketicinin bir organik ürünü talep eder hale gelmesi lazım.
İşte onu demek istedim. Ben markadan kasım hepsi ama yani.
Yani, e, yani talep eder hale gelmesi lazım.
Evet.
Şimdi tabii Türkiye'de bakın ben e, isim verebilirim, problem değil. Çünkü şu anda pazarlamıyorum.
Evet.
Ama daha önce pazarlarken yani e, organik ürün pazarlarken İzmir'de ben belirli bir firmanın beş altı mağazasına e, ürün pazarlıyordum. Sezon boyunca ürün pazarlıyordum.
Neyi mesela bunlar?
Domates, biber, patlıcan, işte değişik sebzelerden, işte eriğinden tutun, aklınıza gelebilecek işte kavun, karpuz birçok ürünü iki üç ay boyunca devamlı pazarlıyordum. Arif Gürdal organik diye devamlı pazarlıyordum. Ve e, baktığım zaman özellikle de üret, yani tüketici bu ürünleri alsın diye biz bundan çok fazla para kazanmayı da hedeflemiyorduk. Yani önem bir evet bir bir marka oluşsun, bir yani talep son derece önemli ve insanlar da organiği yavaş yavaş aramaya başlasınlar diye.
Bir marka oluşsun, talep oluşsun. Evet. Evet.
Fakat e, belirli bir süre sonra şu, şunu gözlemledik. Yani hem şey tüketici hem de pazarlama firmaları bu konuda şu anda daha yeterince bilinçli değil. Bilinçli değil. Çünkü neden? E, pazarlama firmaları kendi kar marjlarına bakıyorlar. Önemli ölçüde yani e, tüketiciye sağlıklı besin ulaştırmaktan ziyade ben daha fazla hangi ürünü satarak kar elde edebilirim? Buna bakıyorlar. E, tüketici de hem fiyat fiyata bakıyor biraz, biraz da kendisine sunuluş biçimine bakıyor.
Evet. Kolay elde etmeli, taksitlenmeli olmalı.
Evet, kendi yok taksitten ziyade yani göz hizasına bakıyor.
Hepsi, yani hepsi, hepsi yani bütün.
Bakın ben, ben göz hiza, evet göz hizasına bakıyor.
Evet, göz hizası. Ha, tüketici şeyleri.
Çünkü ben mesela özellikle erikte bunu yaşadım. Bunu anlatmak istiyorum. Benim eriğimle konvansiyonel erik aynı markette satışa sunuldu.
Ve konvansiyonel eriğe benim eriğimden daha yüksek bir fiyat sunuldu. Ve konmasına rağmen o gün hiç unutmuyorum, saçımı başımı yolduğum gündü zaten.
Gittiler onu aldılar, sizinkini almadı.
Evet. Tüketici gitti, o ürünü aldı. Çünkü neden? O ürün rafta göz hizasına konmuştu.
Evet. İyi tüketici analizi yapmış.
Evet.
Tüketim kültürü açısından.
Evet.
O organikten değil, daha çok o sosyolojik, psikolojik olarak e, tüketici anketleriyle iyi pazarlamış.
Bir de bir de özellikle o yıllarda yani tabii biz de şey yaptık. Bir, bir gerekli işte marketlerde tüketicilerin bilinç seviyelerini ölçmek için değişik zamanlarda değişik anketler de yaptık.
Anketler yap.
Üretici organiğin ne olduğunu tam kavrayamamıştı. Organiği çok yani işte, e, farklı bir ürün olarak da görüyordu. Onla, e, ve genelde daha pahalı bir imaj elde etmişti organik. Ve ondan dolayı da evet, yani organik konusunun, organiğin ne olduğunu bilenlerde organin pahalı olacağına dair bir imaj vardı.
Bilinçaltında pahalı. Bende de var mesela şu an.
Evet. E, organiğin ne olduğunu bilmeyen insanlarda da farklı bir ürün. Yani tam tersine doğal olmayan bir doğal olmayan bir ürün imajı vardı.
Doğal olmayan gibi değil mi? Evet, evet.
Ondan dolayı tüketici bu konuda gerçekten bilinçsiz. Ve biz ondan sonra zaten hayvancılığa geçmeye karar verdik. Yani hayvancılıkta organik üretime geçmeye karar verdik.
Evet. Bir misafirimiz daha var. Coşkun Yüksel. İyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi yayınlar.
Merhaba.
İyi akşamlar Coşkun Bey.
Arif Bey, nasılsınız?
Sağ olun Coşkun Bey, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Biz e, Arif Bey'e her zaman için kendimizden beri, içimizden çıkan biri için olarak tebrik ediyoruz ve sorunlarımızı her zaman için dile getirdiği için saygılarımızı sunuyoruz.
Sağ olun Coşkun Bey. Sağ olun Coşkun Bey, çok teşekkür ederim.
Sorunuz var mı Coşkun Bey?
Sorum şöyle diyeyim Arif Bey'e. E, biz e, babası olarak kayınpederinden çok önce silajları öğrenmiş, hayvancılığı öğrenmiş çiftçileriz. Ondan daha çok çok şeyler bekliyoruz. Bunları da ümit ediyoruz. Saygılar sunuyoruz. İyi akşamlar diyoruz.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
İyi yayınlar.
Evet.
Teşekkür ederim Coşkun Bey, sağ olun.
Teşekkür ederiz Coşkun Bey. Şimdi efendim bakın ben e, biraz tabii o derinliğe girmek istiyorum. Ben domatesi çok severim. Yani ben sabah benim en büyük geleneksel kahvaltım kesik domates, zeytin, biber.
Evet.
Yani Aydın'ın genelde zaten kahvaltı kültürü budur. Ben acıktığımda öğlen arası olsun, şey akşamüstleri hep domates alıp yemek, ısırmak istiyorum. Ama son iki yıldır ben domatesten nefret etmeye başladım. Kazık gibi, kabuğu kalın. Yani e, bu çocukluğumda aldığım o tadı, o şeyi ben domatesi alamıyorum. Bazen eşime diyorum pazardan, köy pazarına gidin. Yani köylerde yetişenlerden alalım. Yani çünkü bunun adı ne daha böyle, e, şimdi o sera domatesleri de çok mu aşırı e, Yani genelde şu anda hep sera domatesi geliyor herhalde.
Hı hı. Evet.
E, yani onlar biraz şey gibi gelmiyor bana. Eski tadı, o domatesin kokusu, lezzeti yok. Ya ben organikten biraz sanki o eski, o gerçek koku, o şey yapı daha böyle yenebilir, o bizim alıştığımız o e, doğal kokusu vardır diye algılıyorum organikte. Yanlış mı düşünüyorum?
Elbette, elbette.
Yani şimdi esas sorun e, markette pazarlama işi bu iş.
Şimdi
Alıştırma işi ama ben Alp Bey bir örnek olarak böyle bir model olabilir mi?
hı hı.
Sizin bu fırsatınız var da açıkçası ondan söylüyorum.
Hı
Çünkü bu iş sizin işiniz. Her an dönebilir, her an yapabileceğiniz bir iş olduğu için. Ben bir Almanya'da Essen'de bir yere kalmıştım. Sabahları üç beş e, kilometre yürüyüş yapıyordum. Bir arkadaşım gezerken böyle bir fidan bah- şey e, sera gördüm. Herkes sabah elinde birer şey topluyor, kendisi alıp gidiyor. Yani o küçük e, çiftlikten.
hı.
Çok ilgimi çekti. Girdik arkadaşla. Adam küçük beş dönüm yapmış. Orada herkes kendi topluyor e, şeyine. Hangi üründen istiyorsa çıkıştı da parayı verip gidiyor.
Hı hı. <laughs>
Yani bu tür model Türkiye'de bence, çünkü bu artık bu alışveriş mağazaları e, hakikaten bir ticari şey. Yani bu e, ürünü bir de fiyatlandırmasını yüzde otuz, yüzde kırk, yüzde ellilere kadar marjını alıp götürüyor diye düşünüyorum. Yani özellikle bu sebze meyve işinde.
Tabii, tabii.
Yani bu tür bir model uygulansa, mesela ben Arif Bey'in yaptığı böyle bir model olsa, ben hafta sonları veya akşamüstü gidip organik oradan satmaya denense bence sanki e, bu işi fırsat Aydın'da herkes gelir alır gibi geliyor diye düşünüyorum. Alp Alpargun'u kardeşimize bir iyi akşamlar diyelim. Evet Alp'cim merhaba, iyi akşamlar.
Merhaba, iyi akşamlar başkanım. Nasılsınız?
İyiyiz canım, siz nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Ya, e, çok e, keyifle izlediğimiz, çok verimli, e, tecrübenizden faydalandığımız bir program e, bize bahşettiğiniz için teşekkür ederiz.
Sağ olun. Teşekkür ederim Alp'cim.
Sizin o marketlerde, Avrupa'da gördüğünüz şeyi niçin Aydın'da yapamıyoruz? Aydın üç giriş çıkışında bir Aydın tarım ürünleri tanıtım ve pazarlama mağazalarını açamıyoruz.
Evet.
Keşke Aydın'da bütün meslek odaları iki bin dokuz iki bin on yılında bu kadar birlik beraberlik sağlamışken Aydın'ın tarım ürünlerini pazarlayabileceğimiz, tanıtabileceğimiz, Aydın markasını yaratabileceğimiz, o küçük marketlere girmeye değil, Aydın'dan geçen yüzlerce binlerce araba.
Evet.
Ben çocukken Aydın Tekstil Fabrikası'ndan kadife pantolon giyen insanları görüyordum.
Evet.
Bunu niye yaratamıyoruz? Arif Bey çok güzel bahsediyor, erikten bahsediyor. Siz bahsediyorsunuz domatesden, Avrupa'da marketin fiyattan. Bunları siz aslında biz çok daha iyi yerlerde görmek istiyoruz sizleri. Bunu da yapabilecek güçte değil miyiz efendim?
Evet.
Teşekkür ediyorum ve sizleri daha iyi yerde görmek istiyoruz diyen vatandaşlarımız gibi saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Sağ ol Alp'cim. Çok teşekkür ederim.
Şimdi ben Alp arkadaşıma şöyle cevap vereyim.
Evet.
Biz herhalde daha önce de bunu meslek örgütlerinde şey yaptık ve bu konuda da bayağı iler, yani girişimlerimiz olmuştur.
Evet. Evet.
Tabii ondan sonra bilemiyorum ne aşamada ama mutlaka yapılacaktır.
Evet.
Yani
Yani bu dönem yerel yönetimlerle, odalarla bir ortak iki üç noktada yapmak lazım bu işi.
evet. Evet. O ayrı, yani onu mutlaka yapmak lazım ama inşallah Sayın Belediye Başkanımız da bizi izliyordur veya mutlaka haberi olur.
Ulusalda market yapma adına. Alacağım.
Mutlaka haberi olur. Aydın'da bir şey son derece önemli. Bir şey son derece önemli. Mutlak suretle üretici pazarını kurmamız gerekiyor. Yani üretici pazarıyla normal pazarı birbirinden ayırmamız gerekiyor. Bu son derece önemli.
Yani satıcılar değil, gerçekten çiftçinin ürettiğinin malının olduğu pazar mı diyorsunuz?
Evet. Yani <clears throat> evet. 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 Bu birçok dünyanın birçok yerinde üretici pazarları ayrı.
Onu daha sonra bir de organik pazar diyorlar onlara. İstanbul'da var buna benzer şeyler mi?
Yani şimdi şimdi organik pazar ayrı bir, bir konu.
Anladım.
Ee, ama ilk başta organik pazardan daha ziyade Aydın açısından önemli olan konu üretici, önce üretici pazarını bir oturtmamız lazım.
Ama üretici şu an istediği zaman pazara ürün götüremiyor mu?
Şimdi bakın, pazara ürün götürmesi farklı, üretici pazarının ayrı olması farklı bir konu.
Öyle mi?
Çünkü şu var, ne olursa olsun normal pazarla üreti, yani normal pazarda değerlendirdiğiniz zaman gelen bir tüketicinin onu ayırt etmesini her tüketiciden, pazara inen herkesten onu ayırt etmesini beklemeniz mümkün değil. Bu bir. İkincisi, üretici pazarları sabit yerlerde olacağı için insanlar oraya gidip yani e, haftanın her günü değişik üretici de gelerek, tamam mı, orada malını sergileyebilir ve orada malını satabilir. Bu son derece önemli. Üretici açısından da önemli. Çünkü zaten pazara gelen üretici çok ufak üreticilerimiz.
Evet.
Aydın'da bizim çok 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 ufak üreticilerimiz. O pazara getirdiği malla zaten yaşayan ve hayatını, ekmeğini kazanan insanlarımız.
Ekmeğini kazanıyor.
Onu normal pazarcılarla zaten iç içe koymamız da son derece hata.
Belki bir bölümü ayırıp ayırıp mevcut pazarda uymaz mı?
Ama yok. Üretici pazarını, üretici pazarını tamamen ayırmamız gerekiyor.
Ha. Başka bir gün yapmak lazım mı?
Başka bir gün değil. Bir üretici pazar yeri ayırmamız gerekiyor.
Ha, yani mesela diyorum iki bin metrekare yalnızca üreticilerin olduğu bir bölüm.
Evet, evet. Sadece çünkü şimdi üretimde bazı üreticilerimiz haftanın her günü gelmeyebilir. İşte e, ürünü ne zaman çıkartırsa belki haftanın bir günü, belki haftanın iki günü.
Evet. Evet.
Zaten çok az ürünlerle geliyorlar. Yani normal pazarcılar gibi işte büyük ürünlerle zaten pazara inen insanlarımız değil bunlar. İşte on kiloyla, on beş kiloyla, yirmi kiloyla pazara inip o malını değerlendirmeye çalışan insanlarımız.
Evet.
Ondan dolayı üretici pazarlarına mutlak surette özellikle Aydın gibi küçük üreticilerin olduğu bir yerde e, mutlak surette üretici pazarlarını kurmamız lazım. Siz hep yurt dışından örnek veriyorsunuz. Bakın New York'un Rockefeller Center'ının tam göbeğinde bir boşluk vardır.
Orada bile haftanın bir günü üretici pazarı kurulur.
Allah Allah, çok ilginç.
Bakın tamam mı?
<laughs> Allah Allah.
Manhattan'ın göbeğinde, tamam, göbeğinde Rockefeller Center'ın o boşluğunda haftanın bir günü üretici pazarı kurulur.
Ya oraya köyden malzeme mi getiriyorlar?
Evet, yani çevreden üretim yapan insanlar getiriyorlar ama sadece kendi ürettiklerini belgeleyerek.
Yani başka yerin malına ticaretini yaparak değil.
Yani hayır hayır ticaretini yapan kesinlikle giremiyor. Ama amaç orada sadece para kazanmak da değil. Yani o şey orada yaşayan, o şehirde yaşayan insanı da üreticiyle hem birebir ilişkiye sokarak tabii hem üreticinin sosyalleşmesini sağlıyor, hem gelirini arttırıyor, gelirini arttırıyor.
Sosyalleşme. Katma değerli daha yüksek tabii.
Hem de hem de kendi bölgesinde ürettiği ürünün yemesini sağlıyor.
Tanıtım sağlıyor.
Yani yemesini de sağlıyor.
Evet.
Bakın bu son derece insan sağlığı açısından da son derece önemli. Yani insanların aslında yöresel besinlerle beslenmesi gerekiyor. Mümkün olduğunca. Bu tamamen yüzde yüz bunu gerçekleştirebilmeniz mümkün değil. Ama kendi yörenizde üretilen besinleri tüketmeniz sağlığınız açısından da son derece önemli. Özellikle üreticiler baktığınız zaman da neredeyse organiğe yakın bir üretim metoduyla da çalışıyor bizim üreticilerimiz baktığınız zaman. Ondan dolayı üretici pazarının mutlaka Aydın'da kurulması gerekiyor. Bu son derece önemli.
Evet. Ee, şimdi Arif Bey, tabii siz şu anda organik tarım yapıyorsunuz.
Evet.
Neler üretiyorsunuz şimdi şu anda?
Biz organik olarak şu anda üzüm, yani kuru üzümümüz var.
Evet.
Kuru üzüm üretiyoruz, erik üretiyoruz, nar üretiyoruz. Meyve olarak bunları üretiyoruz. Bunun haricinde piyasaya hayır, sebze kesinlikle yok.
Sebze yok mu?
Onun, onun, onun üretimini tamamen bıraktık.
Neden yok?
Çünkü hayvancılıkta üretime geçtik biz. Yani hayvancılıkta organiğe geçtiğimiz için mutlak surette hayvan hayvancılıkta organiğe geçebilmeniz için e, hayvanınıza yedirdiğiniz bütün ürünleri organik olması gerekiyor. E, bunun içinde bütün alanlarınızı neredeyse hayvanınızın yediği alanı, evet, yemlik ürünlere ayırıyorsunuz.
Yem alanı oluş.
Buğdayından, mısırından.
Abi yirmi dönüm, otuz dönüm de Aydın'da nostalji bir yer olsa olur ya.
Ama ama o o işinizi çok fazla bölmeye başlıyor. Çünkü onun içinde de çeşit yapmaya başlıyorsunuz.
Öyle mi?
O yani yirmi dekarda da tek başına domates üretemezsiniz.
Hani böyle, hayır ben tek domates demedim.
İşte ama
Böyle bir e, beş on dönüm, yirmi dönüm atıyorum yani olsa, ay, hakikaten e, sizin müesseseniz süt ürünleri, ben çocukluğumdan beri bizim ev hep sizin ürünler kullanılırdı.
hı hı.
Yani Vedat Çiftçi markası, yani bu süt ürünlerinde yani çok e, özel bir yeri vardı.
Evet.
Ben tabii şimdi artık almıyorum, hala devam ediyorum bilmiyorum artık da yani.
Hayır, hayır.
Ama yani bu böyle bir ürün segmenti Aydın'da ihtiyaç var. Yani ben ben mesela organik domates, biber falan alacağım bir yer istiyorum yani.
Şimdi şu var.
Bila, bilmiyorum.
O şimdi evet işte hayır şu var.
Marketlerde de biraz aldanıyor muyuz bilmiyorum. Onu da emin değilim de.
İşte ondan dolayı organik Demeyeyim de yani üretici pazarı son derece önemli. Eğer üretici pazarı olursa sonunda bu üretici pazarına gelen üreticiler organik e, üretim yaptıkları zaman bunu sertifikalandırarak hem üretim yaptıklarını hem de organik ürün sattıklarını belgelendireceklerdir.
Evet.
Bu son derece önemli. Üreticileri teşvik etmek amacıyla da önemlidir. Sonunda bir insan her şeyi yapamaz. Yani biz biz artık son noktadayız.
Evet.
Yani organik üretimde, çünkü neden? Hayvancılığa geçmiş durumdayız biz. Hayvancılıkta organik üretime geçmiş durumdayız. Ondan dolayı yani bir de bir daha biz e, sebzecilikte organiğe dönmeye başlarsak yani
Ya birilerini bu işe sevk edelim. Belki siz olmayabilir de.
ha ya yani ama el ama elbette yani
Sizin birikimlerinizden faydalandırarak Aydın'da bu anlamda bir ihtiyaç var diye düşünüyorum.
yani benim yanıma gelen herkese özellikle organik sertifikalandırmasından tutun üretim metotlarına kadar biz elimizden geldiğince bütün dostlarımıza yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yani nelerin yap hem sertifikasyon konusunda hem de üretim metotları konusunda elimizden gelen bütün yardımı yapmaya çalışıyoruz. Sadece organik değil, işte hayvancılık konusunda da yani daha ben evvelsi gün, yani dün Mardin'den geldim biliyorsunuz. İşte Aydın'da yatırımları olan bir dostumuz işte hayvancılık işletmesi yapacak.
Sağ ol.